28 oldu bak o. Vav, wow, wow içinin rengi ne bakın, vav. Wow, çok beğendim. Çok çok içinin rengi bakın ben. Aramızı da geldim. Başka düştüğünüzde aramızı da. Bebeğim. Vav. Bunu e, niye seçmişim? Çok uzundu. Rengi de göre bu bir. Çok beğendim bunu. Hem uzunlu de. Çok yürüldü indi giymişim. Ve yürüldü seviyem. Ve bu kolları çok maraklı kolu var. Fikir verirsiniz. Eğer ki e, -ki, siz tipi onlu kutu da ben de böyle spor üstünde de giyme olacağım ve size deyim ki e, hakikaten e, de materyal da yundu Yumdu, yumdu deyelim ki başka materyal da bir şey değil kəməri de var k arkadan böyle <laughs> kemer var kəməri və kəməri ilə yani 28 maddi palito yani çok rahatdır ve i̇şte ben elbirli çok büyük olacağım düzü ama yani tam tamına da yani milla milla tam tamına benim elime